Canfeza!
Mahir diziden çıkmasın diyenler hemen videoyu beğensin. Kaç kişi böyle düşünüyor bir görelim. Ayrıca diziyle ilgili tüm haberleri ilk öğrenmek istiyorsan abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Şimdi 15. bölüm 3. fragmanda dikkat çeken detaylara bir göz atalım. Canfeza'nın odasında bulunan hamilelik testi sosyal medyayı salladı. Peki bu test gerçekten Canfeza'ya mı ait yoksa ortalığı karıştırmak isteyen birinin planı mı? Malum Mahir ve Canfeza'nın evliliği çok hızlı gelişti ve aynı odada kaldıkları sahnelerden sonra böyle bir detay işleri karıştırabilir. Eğer test Canfeza'ya aitse gelecek bölümlerde büyük olaylar kapıda. Ama ya bu bir manipülasyonsa? Mahir'in ailesinde karmaşa yaratmaya çalışan biri mi var? Bu konuda sizin teorileriniz neler? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca Mahir'in babasının ölümüne olan öfkesi ve Rahşit'le yaşadığı güvensizlik bu bölümde iyice gün yüzüne çıktı. Peki Kürşat'ın Mahir'e desteği Rahşit'in üzerindeki etkisini değiştirecek mi? Son olarak Canfeza Mahir'i affedecek mi? Bunun cevabını öğrenmek ve diziyle ilgili yeni gelişmelerden haberdar olmak için abone olmayı unutmayın.